Meksika'ya giderken hiçbir problem çıkmaması için Rodriguez adamlarına emir vermişti. Arabanın son bakımları yapılıyordu.
Rodriguez ve patronunun kız arkadaşı Kate son planlarını yapıyorlardı.
Bu short videosuna abone olup yorum yapan bir kişiye kapalı kırmızı Mercedes'i hediye edeceğiz.
Ama farkında olmadıkları bir şey vardı. Gazete okuyan adam ve diğerleri onların kaçacaklarını biliyorlardı. Zira Carlos
en hızlı arabasına atlayıp gelmiş durumu da izliyordu. Başına geleceklerden haberleri yoktu.
Evet, aşk sınır tanımazdı ama ihanetin bedeli de belliydi. Oracıkta kurşun yağmuruna tutuldular. Bir aşk hikayesi de böyle sona erdi. Her aşk hikayesi mutlu sonla bitmez. Kedi de her zaman pilav yemez.